Orada konuş.
Adalet.
Depremden önce burada biz yıl bazında söylersek eğer 250 bin, 300 bin kişiye kadar ziyaretçi geliyordu buraya. Bu yazda Allah izin verirse biz depremden önce gelen ziyaretçilerden daha fazla bir ziyaretçi bekliyoruz. Gerekli tur firmalarıyla görüşüyoruz, gelen okul turlarıyla görüşüyoruz. Kendilerini genelde buraya yönlendiriyoruz. Bu sene de Allah izin verirse 500 bine kadar, 600 bine, belki 1 milyonu da bulabilir. Erasmus'la gelen öğrenciler oluyor buraya. Erasmus dolayısıyla biliyorsunuz ülkemize de veyahut da bizim ülkemizden yurt dışına giden öğrenciler var. Erasmus'tan gelen mesela buraya bir 6-7 ay öncesinde İtalya'dan, Polonya'dan, Yunanistan'dan ve Bulgaristan'dan öğrenci topluluğu geldi. Onları gezdirdik burada. Konakladılar burada. Her türlü imkanı sağladık kendilerine. Almanya'dan, Rusya'dan tatile gelen vatandaşlar kendi bireysel olarak tatile gelmiş Türkiye'ye. Tabii burayı da duyuyor, görüyor, sosyal medyadan görüyor bizi veyahut da işte daha önceden gelmiş olan tanıdığı arkadaşları, dostları buraya şey yaptığı zaman, söylediği zaman kendilerine. Kendileri net bir şekilde buraya geliyorlar, bize ulaşıyorlar, sosyal medyadan ulaşıyorlar, işte gezmek istediklerini söylüyorlar. Biz burada rehberlik de yapıyoruz, külliyenin tarihini de tanıtıyoruz. Pardon ben.
Daha fazla turistin geleceğine inanıyorum.
Turistler geldikleri zaman bayağı bir beğeniyorlar çünkü el işi, el sanatı. Ev ekonomisi yardımcı oluyorum ben, eve katkı sağlıyorum.